Merhaba, bugün 14 Kasım Dünya Diyabet Günü. Bu yılın teması diyabet ve iyi olma hali, iş yerinde diyabet. Diyabet sıklığı tüm dünyada artmaktadır ve Türkiye, Avrupa'da diyabet sıklığının en yüksek olduğu ülkedir. Fakat ne yazık ki diyabetli bireylerin yarısı hastalığının farkında bile değil ve bu durum zamanla uç organ hasarına yol açabilir. Oysa günümüzde farmakolojik ve teknolojik gelişmeler sayesinde diyabetin takibi ve tedavisinde elimizde daha fazla seçenek ve daha güçlü ajanlar var. Diyabet çalışma yaşamımızı, üretkenliğimizi ve ruh halimizi de etkiler. Dünyada her 10 diyabetliden 7'si çalışma çağındadır. Yani milyonlarca insan gün içerisinde hem işini hem de diyabetini yönetmek zorunda kalıyor. Diyabetli çalışanların yanında olmak, onların ihtiyaçlarını anlamak ve destekleyici bir ortam oluşturmak hem bireyin sağlığı hem de toplumun üretkenliği için çok büyük önem taşır. Biz de kliniğimizde hastanın mevcut durumunu, şikayetlerini, eşlik eden hastalıklarını ve yaşam tarzını beraber bir bütün olarak değerlendirerek hastamız için bireyselleştirilmiş tedavi ve takip yaklaşımlarını uygulamaktayız. Bu Dünya Diyabet Günü'nde gelin birlikte fark yaratalım çünkü diyabetle iyi yaşamak mümkün.